İstanbul İl Başkanlığı 10 ilçe ile Genel Başkan Vekili Hasan Fatih Yumak başkanlığında toplantı düzenlendi. Genel Başkan Vekili Hasan Fatih Yumak toplantıda şu ifadeleri kullandı.
Yeni Yüzyıl Partisi İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen ilçe başkanları ile kahvaltılı istişare toplantısına katıldık. İstanbul İl Başkanımıza ve İl Kadın Kolları Başkanımıza emeklerinden ötürü çok çok teşekkür ediyorum. Toplantıya katılan tüm başkanlarımıza Genel Başkanımızın vermiş olduğu üye hedefi olan, her ilçe için bir ay içinde en az 1000 üye getirmelerini istedik. İlçelerimizden, kongrelerini tamamlayanları yanında kongre tarihi alanlar ve hafta içinde kongre tarihi alacak ilçelerimizde mevcuttur. İlçe başkanlarımızı azimli ve kararlı görmek bizleri gelecek adına daha da umutlandırmıştır. Yakın gelecekte hakkı hakim kılarak adaletle yönetmek için yola çıkmış olan, İstanbul ile yurt içi ve yurt dışında görev yapan tüm kardeşlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Yolumuz açık olsun, biz geliyoruz. Hasan Fatih Yumak Genel Başkan Vekili.